Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Geçirdiğimiz kötü günler sonrasında e, tabii hayat devam ediyor. Yine e, aynı şekilde. E, gülmeye de ihtiyacımız oluyor. Çocuğumuza da bakmamız gerekiyor. Alışverişimizi de yapmamız gerekiyor. E, bugün e, ben e, oğlumun kıyafetleri hala duruyordu. Onları çıkarıp hastane çantasını ayarlamak, yeni gelecek olan bebeğim için e, neyi eksik, neyi e, tam değil, e, onları kontrol etmek istiyorum. E, ilk çocuğumun e, kıyafetleri durduğu için bir oradan e, zaten onları e, giydireceğim. Ama eksiği var mı? E, hangisini kullanabilir, hangisini kullanamaz? E, onları bir ayrıştıracağım bugün. E, çünkü artık vakit daralıyor. E, artık hastane çantamızı, çocuğun eşyalarını ayarlamam gerekiyor. E, bugün e, hurca kaldırmıştım ben ilk e, oğlumun kıyafetlerini. Onları bir e, ayrıştırayım, bakalım içinde neler var, ne eksik, e, ne almam gerekiyor, hastane çantasına ne koymam gerekiyor. İlk doğumumda çok acemiydim. E, üstelik dilini bilmediğim bir ülkedeydim. E, hastanede bayağı bir e, sıkıntı yaşamıştım. Ama bunda biraz daha tecrübeliyim e, Allah'tan. Şimdi onlara bakacağım. Sizle beraber bakalım e, İsmail'in neleri varmış. E, bakalım ikinci bebeğimiz için e, neler eksik. Bir onları kontrol ederim. E, ben her yeni gelen bebek için böyle tonlarca alışveriş yapacak bir insan değilim. Çünkü çok hızlı büyüyorlar biliyorsunuz. Bütün kıyafetleri yeni kaldı çünkü İsmail'in. E, ben de onları kaldırmıştım. E, bir kısmını e, ihtiyacı olan birilerine vermek istemiştim ama nasip olmadı. E, ikinci çocuğumuz için nasipmiş. E, hayırlısı bakalım neler çıkacak bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi e, beni tam görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle oturayım daha sağlıklı olacak. E, ben e, İsmail'in kıyafetlerini böyle bir e, hurca koymuştum ve kaldırmıştım. Şimdi bunların içerisine bakacağız. E, mesela şu <laughs> bebek kıyafetleri çok küçük olduğu için e, bütün e, çoraplarını bir poşetin içerisine toplamıştım ben. Patikleri, çorapları. Yani bunun içerisinde yaklaşık bir yaşına kadar olan kıyafetler var. Ama benim için e, sıfır üç aylar lazım. E, onları bir ayırmam gerekiyor. Eksik var mı? Ya da yapmam <laughs> gereken başka bir şeyler var mı? E, onları kontrol edeceğiz. Şu çorabın küçüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Bunların hepsi çok yeni. Atmaya kıyamamıştım. E, işte Ee, çok fazla patiği vardı e, İsmail'in. Hiç kullanmadığım patikler vardı bunların. Ee, bunları kullandı biraz. Ama çabuk büyüdükleri için bir de kış döneminde e, ayakları büyüdü falan filan. Böyle hiç kullanmadığım şeyler vardı. Bunları ayıracağım. Mesela şöyle bir takımı var. Ama bu da yeni doğmuş için biraz büyük. Ee, burada elli altı altmış iki olarak geçiyor. Bunlar yetmiş dört e, beden. O yüzden biraz bunlar küçük olacaktır. Mesela bakalım altmış sekiz zıbınlar. Yani bunların hepsi kokuları bile gitmemiş. Öyle söyleyeyim. <laughs> Bunları e, ayıracağız. Bakalım neler var içerisinde. Şu havlusu, şöyle bir montu var mesela. Bakalım seksen. Yani küçükler ama yeni doğan için olmuyor tabii ki. Bunları ayıracağım. Beden beden. Şunu görüyor musunuz? Küçücük. Küçük bir erkek e, kazağı. Bakalım bunların içerisinde neler çıkacak. Arkadaşlar unutmuşum bile. İsmail üç yaşına girdi. Giriyor daha doğrusu. Mesela bakın e, şöyle tulumları var. Ve e, bunlar on iki aylık. Yani bir yaş için neredeyse. E, o yüzden bunları böyle bir ayıracağım numarasına, bedenine göre. E, siz de ben ayırırken beraber hem sohbet edelim hem bunları ayıralım istedim. Mesela bu on sekiz aylık. Yani bu bedenlerine baka baka bunları ayıracağız. yetmiş dört e, numara mesela. yetmiş dört numara yaklaşık üç aylık falan. Papyonlu gömlek falan böyle. O kadar güzel şeyleri var ki. Görüyor musunuz? Küçücük. Bunları giymek için tabii biraz küçük olacak. Ben ilk önce e, buradan e, ayıracaklarım. Kot pantolon bunlar ya. İnanamıyorum. E, şimdi ben ilk başta e, bunların numaraları altmış sekiz, işte e, on sekiz aylık, seksen numara gömlekleri. Yani kışa tabii baharda, Nisan'da, tahmini doğum tarihi Nisan'da. E, ama e, Kışa sanırım bunlar olur. üç altı aylık mesela bu da. Şöyle hırkası. Şunlar mesela sivitler altı dokuz aylık. Yani burası demek ki on sekiz e, aya kadar e, olan bir hurç. Bakalım şu altmış sekiz numara. altmış sekiz numaralı bir tulum. altmış sekiz numara yine büyük olacak ilk doğan için. Bunları da ayıracağım. Bunları sonradan seçeceğim arkadaşlar. Benim için şu an ilk aşamada e, giymesi gereken, e, ilk baştaki giymesi gerekenler önemli. O kadar çok zıbını, atleti vardı ki e, yani hangisini bulacağımı bile bilmiyorum. Muhtemelen en alttadır. Çünkü ben küçüldükçe hurçlara temiz bir şekilde kaldırdım, koydum hepsini böyle e, düzenli bir şekilde. Bunlar muhtemelen küçük gelecektir. Şuna bakar mısınız? Minnacık. Bir karışık. İşte altmış sekiz numara. Bunlar ilk ayını geçirdikten sonra olacak şeyler. Ama bunları da ayırmam gerekiyor. Mesela bu altı dokuz aylık diyor. Ee, bu kaç bedendi? altmış sekiz beden. Ee, ilk doğduğunda yine küçük olacak, büyük olacak bunlar. Şöyle bunlar takımdı. Evet, bunların hepsi büyük olacaktır. Şunları görüyor musunuz? İlk adım ayakkabıları. Aa, bunları da ayıracağız. Şöyle. Küçücükler. Tabii çocuklar bunlarla duramıyor. on altı on yedi numara ya. Bunlarla duramıyor rahat e, tabii ki. Ama bakalım. yetmiş dört numara. Bakın zıbın, o kadar çok zıbını var ki. E, ve bedenleri mesela bunlar. Ben ilk aşamada göbek bağı falan olduğu için e, böyle kafadan geçirmeli e, şeylere bakmadım açıkçası. Ama bu zıbınlardan olacak olanlar var. Şöyle bakayım, altmış sekiz altı ay. Yani altmış sekiz e, numaralar genellikle üç altı ay olarak geçiyor. E, ben daha daha küçüklerini bulmam gerekiyor. Bakar mısınız? Bu toka nereden gelmiş bilmiyorum ama bir de toka var. Ama kız çocuğum yok maalesef. Evet. Şöyle bir e, Tulumu vardı. E, bunu bebek arabasına da takıyoruz. E, bu şekilde buradan e, kayışları geçirebileceğimiz yerler var. Bebek arabasında böyle bahar aylarında e, ne çok kalın ne çok ince koruyor. Ben bunu bir süre şeyde kullandım. Uyku tulumu olarak da kullanmıştım. İçerisine yatırdım çocuğu. E, o şekilde de kullandım. Çok tatlı bir şey. E, bunu yine kullanabilirim. Bahar ayında doğacağı için. E, ama o kadar çok kıyafet var ki e, şey yapamıyorum. Yani altlara doğru iniyorum şu an. yetmiş dört numara. Bakar mısınız? Çok tatlı. Dışarıda giymesi için İsmail'e almıştım ben bunu. Bahar aylarında giydiriyordum. Yani hava serindi yani o dönemlerde. Ee, yeni doğduğu sıralarda. Ee, bir süre böyle bunu kullanmıştık. Tatlı minik bir ayıcık oluyordu. Bakalım. Bunları yine kullanacağız. Ama hala o numaralara ulaşamadım arkadaşlar. Bayağı da kıyafet varmış yani. Ya aslında iki üç hurç var. Ee, ama diğer hurcun daha büyük bedenler olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, şey kıyafetler çok küçük olduğu için e, <clears throat> yani e, buraya e, bu hurca yaklaşık e, ne kadar e, on sekiz on, e, yirmi dört aylığa kadar sığmış diye görüyorum. Şöyle bir e, kafa düzleştirici e, yastığı vardı. Ortası delik arkadaşlar. Şöyle ikinci kılıfı bu da. Bunu da çıkaracağım. İsmail'de e, problem yaşamıştım. Bunda da yaşar mıyım bilmiyorum. Acemiydim çünkü. E, çevirmiyordum çok fazla. E, çevirmem gerektiğini sonradan öğrenmiştim. Şuna bakar mısınız? <laughs> Çok küçük değil mi? E, şimdi buradaki hastane düzeninde de e, hastane çantasını e, hazırlarken önceki tecrübelerime dayanarak birçok e, şey yapacağım. E, e, hastane çantasını hazırlarken birçok e, daha önceden yapmadığım şeyleri yapacağım. E, hastane çantasının içerisine koyacağım. E, çünkü e, ilk doğumumda bazı şeyleri bilmediğim için e, ve dil de bilmediğim için e, çok zorluk çekmiştim ve bu sefer biraz daha tecrübeliyim. En azından hastanenin içerisi nasıl oluyor, işte içinde bir de korona dönemiydi benim doğum yaptığım dönem. E, girdiğin zaman çıkamıyordun, ziyaretçi kabul etmiyorlardı e, vesaire vesaire. E, e, hastane yemekleri çok kötüydü. E, Bununla alakalı da böyle kendi deneyimlerimi anlatacağım bir video gelecek hastane çantasıyla beraber. Ama ben şimdi böyle hem sohbet havasında, ben bunu oğlum uyurken e, burayı düzenleyecektim zaten. Sizlerle de hem sohbet edeyim e, hem de e, bu e, çantayı hazırlama sürecinden bahsedeyim diye e, bir video açtım size. E, bunlar çok küçük geliyor gözüme. Çok küçükler gerçekten ama yeni doğan için e, bunlar biraz erken olacak arkadaşlar. O yüzden e, bunları çok fazla var. Çok fazla fazla kıyafet var. Hiç eskitemedi zaten. E, şunlara bakar mısınız? Şöyle salopeti var. Salopet. Ya. Çok güzel. Bunlar da seksen altı numara, yaklaşık olarak altı aylıkken giyebileceği bir çocuk. Ama şöyle buradaki bedenleri göre üç altı aylık falan diyor ama benim çocuklarımın boyları uzun olacak. Çünkü annesi ve babası olarak bizler de çok uzunuz. Mesela yedi aylık olduğu zaman, altı aylık olduğu zaman yedi sekiz aylık da giyebiliyor. Boyundan dolayı bedeni oluyor. Ama bu arada oğlum da uyandı.
Annem, annem.
Annem. Evet. Ee, şimdi bunları ayrıştırayım. Sonra neleri ayırdığımı ben sizlere göstereyim. Olur mu? Ee, şimdi oğlum da geldi. Yeni uyandı. Ee, ona göre e, buradan kararlaştıralım. Bakalım içinde ne var? Ne almam gerekir? Ee, bana yine de e, yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, o yüzden şimdi videoyu kapatıyorum. Buradan ben seçeceklerimi seçiyorum. Sonra da sizlere gösteriyorum. Evet arkadaşlar, ben ayrıştırdım. Şurası e, havlusu, battaniyesi. E, bayağı da varmış. Yani bu kadar kıyafetin içerisinde eksik de yok yani, öyle söyleyeyim. Türkiye'den aldığım birkaç kıyafet, e, yeni doğan takımı vardı. E, onlar sararmışlar gördüğüm kadarıyla. Bir makineye atacağım. Bakayım e, o sarılık çıkacak mı? Çıkmayacaksa bilmiyorum nasıl olur. Şurada e, zıbınlar. Dünyanın zıbını var arkadaşlar. Yani buradan da e, kaç çocuk büyütür bilmiyorum. Şunlar tulumlar. O kadar tatlı, o kadar güzel e, tulumları var ki. Bunlar hep e, bir üç aylık yeni doğan e, tulumları. İşte şöyle göstereyim. Şu kurbağalıya bayılıyorum. Giyince öyle tatlı oluyor ki. Şuna bakın. Anneciğim. Kom.
Çıkma işte oraya. İsmail e, şu benim spor aletine çıktığı için <laughs> ona bağırıyor. Korktu. E, şöyle göstereyim. Şunlara bakar mısınız? Bunlar yani bir ay sonra olacak şeyler. Yani e, minimum üç aylık bunlar. Şöyle göstereyim. Yani dünyanın dünyanın şeyi var. E, şöyle yani ilk bebek olduğu için de tabii ki biraz fazla almışız. Bu kadar kıyafetin içerisinden de yani alma be Aysun dersiniz yani. Bir de hepsi yeni yeni. Bakın bunlar minnacık. Bunlara dün gibi hatırlıyorum İsmail'in üzerinde. Şöyle birkaç sivit var beyaz. Şunlar pantolonlar. Şunlar belki bir üsttekiler büyük gelebilir de. Şunlar küçücük mesela. O beyazların altına giydirilebilir. Böyle ayaklı pijamaları var. Yani bu kadar kıyafetin içerisinde de kızlar pek almayı düşünmüyorum açıkçası şu an. Yani buradan çıkan kıyafete bakınca e, havlusuna kadar her şeyi var. Şunlar Türkiye'den aldığım e, takımdı. O zaman cinsiyetini bilmiyordum ve e, bu renkte almıştım. Yani bunlara bile gerek yok yani, öyle söyleyeyim. Bu hastane çıkışı olarak almıştım ama sararmış ya, o çok kötü olmuş. Yani Türkiye'den aldığımız her şey sararmış üç yılda. Şöyle bir takım var mesela. Bunları kullanabilirim. Yani çünkü yeni doğan şapkalara bakar mısınız? Her takımın da şapkası. Bu kurbağalı şunun. <laughs> Oradakinin. Şu şapkalar. Mesela şu takımın şapkası bu. Yani onun haricinde şuna bakın. Tuluma bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Bu yeni doğan için. Evet. Tulumları da buraya koyalım. Bu da yine Türkiye'den aldığım bir takım. Bunlar da çok güzel. Yani yüzde yüz pamuk. Ama işte dediğim gibi bak mesela bunların şapkaları vardı. Şapkaları nerede bilmiyorum şu an. Şöyle bir ördekli bir takımı var. Bu kısımları sararmış hep. Bunları bir makineye atacağım bakalım. Şunlara bakar mısınız? Bunun şapkası bu. Şöyle pandalı bir takımı var. Yine yine bayağı varmış yani. Şöyle ayrıyeten şapkalar. Bunlar hangilerini bil, bilmiyorum bile. Şöyle bir şapka var. Eldivenler. Şu çorapları hiç giymedi mesela İsmail. Şöyle Patikler, çoraplar hiç giyilmemiş. Yine minnak minnak şöyle. Şuna bakar mısınız ne kadar küçük. Minnacık. İşte bunları mesela şunlar hastane Türkiye'den e, hastane çıkışı için aldığım takımın içerisinden çıktı. Yani bu ne, bu ne diye koymuşlar onu bilmiyorum. Mesela şu önlüğü o takımın sapsarı olmuş. Işıktan görüyor musunuz bilmiyorum ama sapsarı olmuş. Yani bunları e, atarım ya büyük bir ihtimal, bilmiyorum. Mesela biraz daha baharda doğacağı için e, şunlardan da çıkardım. Bunlar böyle hırka gibi, en küçükleri şunlar. Bu mont dışarıya giderken şöyle böyle sivitleri. İsmail'i şunu giydiğini hatırlıyorum, şunları giydiğini. Şöyle bir hırkası var. Minnacık yine bunlar da. Şöyle kapşonlu. Bazılarında leke kalmış, bunları yıkarız. Yine de giyeriz yani, çok eski değiller çünkü. Şunun gibi. İşte arkadaşlar, yeni bir doğan bebek için dünyanın kıyafeti var. Burası neredeyse üç çocuk büyütür diyeyim. Çünkü çok hızlı büyüyorlar biliyorsunuz. Battaniye falan almayı düşünüyordum mesela. Ee, <laughs> şu yine Türkiye'de yeni doğandan çıkan e, battaniye. Ee, şu buradan aldığım böyle sıcak tutsun dışarıya çıkarken e, dolayım çocuğu iyice sarıp sarmalayayım dediğim bir battaniye. Bu da aynı şekilde. Bunu hiç kullanmadım mesela. Yani battaniye almaya, bunlar yine İsmail'in eskileri. Şunlar da eski. Yani bunlar eski. Şu battaniye var. Bunun üzerinde başka şeyler var. Yazılı desenli falan. Şöyle bir e, yorgan gibi bir şey almışım. Ben bunu e, İsmail'in altına seriyordum mesela. E, ya da yerde oynarken e, yere yatırdığım zaman böyle e, üstüne bunu koyuyordum. Yani biraz daha büyüdükten sonra şu da aynı şekilde. Bunlar eski. Yerde oynarken hani bunun üzerine koyuyordum. Halının üzerinde durmaktansa temizliyordum bunları. Şu havlusu biraz sert. Bunu nasıl yumuşatabilirim bilmiyorum ama e, sirkeyle yıkayınca bir yumuşuyor demişti bir arkadaşım. Bilmiyorum, bir deneyeceğim. Olmazsa, çünkü çok hassas tenli olduğu için belki e, bir havlu daha alabilirim. Çünkü çok sert geldi bana. Yeni bir doğan bebek için yumuş yumuş bir şey olması gerekiyor. Şunu e, Erzurum'da bir arkadaşım yapmış ve bana hediye etmişti. E, şimdi çıkar, e, çıkartınca İsmail'e giydirememiştim.
Bilmiyorum. <laughs> Yeni gelecek bebeğe giydirebilir miyim? Ama böyle arkadaşlar. Yani dünyanın kıyafeti var. Kıyafet e, adına hiçbir şey almayacağım. Hatta yani şuradaki iki hurcu boşalttım. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. E, ilk açtığım hurçta e, büyük e, şeyler vardı, kıyafetler. Ama burada e, bir sonraki bir e, e, diğer hurçta bayağı küçük kıyafetler çıktı. Orası daha fazla almış. Yani orası e, ikinci hurç doğduğu andan altı aylık kıyafetleri doluydu. Yarısını boşalttım zaten, görüyorsunuz. E, burası yaklaşık üç aylık kıyafeti. Evet, üç ay e, rahatlıkla giyebileceği kıyafeti var. Bunları yıkayacağım, ütüleyeceğim, hazırlayacağım. Hastane çantasını dediğim gibi hazırlayacağım. Bu şekilde. Yani siz de bana yorumlarda yazın arkadaşlar. Aysun sakın hiçbir şey alma diye. <laughs> Çünkü e, bebek kıyafetlerini görünce insan dayanamıyor. Yine de böyle heyecanlandım bu kıyafetleri görünce de. Allah sağlıkla kucağımıza, zorluk olmadan kolayca kucağımıza almayı nasip etsin inşallah. Öyle arkadaşlar. Bu kadar kıyafetin içerisinden nasıl çıkacağım inanın bilmiyorum. Ee, artık dediğim gibi çok yoruluyorum ve e, bunları görünce heyecanlandım. Şuna bakar mısınız? Bunu çok giymişti İsmail. Ee, sağlıkla diğer bebeğin de giymesi e, nasip etsin Rabbim. E, artık çok ağırlaştım. Onların hepsini nasıl yapacağımı bilmiyorum. E, Allah yardım eder inşallah. Böyle arkadaşlar, bu ayrışmayı yaparken e, sizin de görmesini istemiştim. Bayağı kıyafet var. Bunlar makineye girecek, ütülenecek e, ve hastane çantasına girmesi gerekenler hastane çantasına girecek. Öyle söyleyeyim. E, şimdilik videomuzu kapatalım. Daha sonrasında hastane çantası ve e, hastanedeki deneyimlerle alakalı e, sizlere böyle e, kısa kısa videolar çekeceğim. E, onları bir derlerim e, sizlerle. Almanya'da doğum e, esnasında neler yaşanıyor, e, hastanelerde neler yaşıyoruz, e, bunları prosedürler nedir, bunlardan e, bahsetmek istiyorum size. Öyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Daha sonra daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.